Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki arkadaş.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Evet, artık suslu şu lanet karı. Şu herif de kapımızı açtı. Biliyorum bazılarınızın acıları var. Şu kapı açılmıyor biliyorum. Bug'a giriyor veya biliyorum. Çok acısı var bu insanların. Yarım saat konuşacak, kapıyı anca açacak. Hadi be.
Can we do this later?
Ne diyorsun lan? Oğlum seni ezerim ha. Şşş, oğlum çık lan şuradan. Neyse. Kapımız açılsın, hemen gidelim. Let's go. Hemen yükleniyor, ekranı gelecek galiba. Gelecektir şimdi. Aynen. <coughs> Evet. Her şeyle etkileşime geçebiliyorsunuz. Bu gayet güzel.
Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash and
Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago?
Şunu da.
My God, what are you doing?
message. Hey, stop that! Come on, Gordon! You trying to get me into trouble?
Get away from there, Freeman.
Gayet güzel etkileşimli oyun ya. Ben seviyorum bu oyunu.
Why do we all have to wear these
Burada işimiz yok. Burada da yok. Şuradan kayıp gidelim direkt. Her alanı yine de göstermek istiyorum size. Göstereceğim zaten. Görmek istediğinizi biliyorum. Her yeri göstereceğim ben size. Suya bak lan. Gayet iyi bu arada. Heh, şurada kostümümüzü alalım. Ha, önce şurayı açmamız lazım. Kusura bakmayın. Tamam. İşte bu. Of, şu müziğe gel. Ya oyun gerçekten benim için çok sevdiğim oyun. Şimdi size bir easter egg göstereyim mi? Bakın. Bakın.
My God, what are you doing?
Bu adam sonra bize kızıyor ilerideki oyunlarda galiba bir yerlerde. Şuradan devam edelim. You god damn it. Kapıyı açıyor mu?
You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I can run through here.
<coughs> Burası değil, yanlış yer, kusura bakma. Dur, klavyeyi şöyle yapacağım. Bileğim ağrıdı. <laughs> Şuradan değil, buradan mı gelmiştik? Buradan geldik. Biz şuradan gideceğiz.
Sure,
Aynen. Şuradan. Yükleniyor sekansı. Evet. Biraz can sıkıcı ya.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Evet kardeşim, hadi. Lütfen.
Hadi ya. Gerçekten güzel oyun ya. Ben çok seviyorum. Ne oluyor lan? Ha. Gidip geldi böyle bir şey oldu. Kasıyor arada bir hoş olmuyor ya. Ne beklersin işte eski oyun. <coughs> Bundan dolayı hafif kasmalar olabiliyor tabii ki de. Hafif değil, bayağı kasıyor evet. Geçelim abi.
No.
Gidelim. Merhaba dostum.
Sorry.
Ha, direkt kapı açılıyor zaten. Okey. <coughs> Hi guys.
Ah, Gordon, here you are.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
We just sent the sample down to the test chamber.
Bit of gamble, but we need the extra resolution.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some lengths to get it.
Peki.
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
Siyah olan şu kapıyı açar mısın hadi? Einstein'a benzetiyorum ben. Ben hep Einstein'a benzetmişimdir. Çok alakası yok ama bence benziyor.
Hello there.
Quick, it's about to go critical.
Oh.
What the hell is going on with our equipment?
It wasn't meant to do this in the first place.
Oh. Okay. Yani beni bağlamaz abi ya.
I wonder if again.
Beni bağlamaz. Teknik servisin işi. Teknik servis mi? Tamirci mi? Çağır birini yapsın abi, bana ne? Ben işime bakarım. Okay. Hop. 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 Yükleniyor. Evet. Dinliyorum. Nigalar.
I'm afraid we'll be deviating
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
and, potentially, the most unstable.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that, although I must say that the possibility of a scenario is extremely unlikely.
Evet, umarım kulağınızı sikmemişimdir.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Well, go ahead.
Evet.
Let's let him in.
Evet gençler, hadi kapıyı açın bana. Hadi. Yerimde duramıyorum. Şuradan çıkalım. Oy, hareketi gördünüz mü? Başkası yapamaz. Alnos bile yapamaz oğlum. Alnos kim ki zaten? O benim öğrencimdi biliyor musunuz Alnos? Neyse. Evet. E'ye basarak başlatıyoruz galiba.
Testing. Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can set the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Ananı sikeyim. Abi 36 canımız kaldı. Sikeceğim ya. Yanlışlıkla düştüm ya. Half-Life'ın verdiği şu özgürlük kavramına bayılıyorum ya. Baksana.
We'll take it from here.
<coughs>
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays.
Tamam. Galiba hatırladığım kadarıyla işin içine sıçmamız lazımdı. Şu şeyi oraya iterek.
Stage 2 emitters activating now.
Nerede o? Ha, şuraya.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take.
Ha pardon. Dur. Dur dur, halledeceğim ben de.
Please work as quickly as you can.
Overhead capacitors to 105%. It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy.
<coughs>
Well, no, it's well within acceptable bounds again.
Okay.
Sustaining sequence.
No.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now.
Ananı sikeyim, ben buradan nasıl çıkacağım?
Look to the delivery system for your specimen.
Ha tamam, şunu ittiriyoruz galiba oraya.
Oh dear!
Gordon, get away from the beam!
Shutting down.
Tamam ananı sikeyim.
Attempting shutdown.
Ananı Ana.
It's not.
<coughs>
It's not shutting down. It's not.
Oh. O bağırma sesi zaten popülerdir. Herkes biliyor. Ananı sikeyim, o ne lan? Oo. <laughs> Ben de öldüm. Ananı sikeyim. Yanlış yerde duruyor. Ha yok. Dur. <laughs> Dur bir dakika. Anlayacağım şimdi her şeyi. Okay. Oh. Aa. Ay. Oh. Okay. Hi guys, what's up? Oh, tamam. Beklenmedik sonuçlar. No, gerçekten de beklenmedik bir sonuç bu. Oh my god. Oh, hayır.
Ha, onu alayım. Evet, onu alayım canım. Oh, onu sikeyim. Yazık. <coughs> Are you okay guys?
What is it
Hepsi sizin suçunuz var. Benimle bir alakası yok. Benimle hiçbir alakası yok. Nesin lan sen?
4, 5. Thank God for that made to move.
Ay şu pisliğe bak. Ay bağırsakları gözüküyor. Şuna bak. Ay tavuk gibi lan.
Please get do the scan and let someone know we're stranded down here.
<laughs>
You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Yeah sure. Yani gel yardım et bana, ne diyeyim. Hadi.
Have you ever been that wrong?
Come on boy. Ya sikerler, ben gidiyorum. Hadi. Gözümü burada tutmam lazım. Ya, come on guys. Ya amına koyayım. Neyi bekliyoruz oğlum?
Why are you leaving me here? Why, just look at those peculiar markings. Yes, I'll stay here.
Oğlum gelsene şuraya.
Fine. You won't even know I'm here.
Allah Allah. Açsana şu kapıyı. Bir tek siz açabiliyorsunuz zaten galiba. Gözünüzü oyacağım, ben açacağım bu saatten sonra kapıları ya. Kellenizi elimde tutacağım böyle her Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Kapı. Aa! Oo! Işınların içinden geçebiliyorum. Evet. <laughs> Tamam. Tamam. Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Oh. Tamam. Sakin. Oh. That's not good. Oh. Ah malı. Evet, efsanevi olan o şeyimizi bulduk. Arkadaşlar. What have I done? Aa. Anladım anladım. Burayı da kıracağız. An.
Well,
Abiler siz pekmez... Aa! Of çok iyi. Zırhımız var. %15 zırh iyidir ya. 27 can 15 zırh. Tabii yani patlamadan sonra canımız azaldı. <coughs> Elektrik. <clears throat> Yanlış bir yere geldim değil mi ben? Aynen. Daha da yukarı çıkacağız. Oh.
Man, what the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Evet.
I would only.
<laughs> Evet, silah için bunu yaptım gerçekten. Yani umurumda bile değil. Burada herkes hayatta kalmaya çalışıyor. Üzgünüm. Oh. Bam, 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 bak. Bam, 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 bam. Okay, that was good. Always the yes. Okay. What's going on man? Huh? Oğlum, oyun arada bir böyle kafayı yiyor ya, sinirime bozuluyor ya bak. Sinirime bozuluyor bak. Bu ne? Bir gün öleceğim. Ay bu ne? Uzaylı boku mu? Ananı sikeyim, o ne? Üzerine bir şey mi atladı? Aa! Amına kodumun çocuğu seni. Abi ölür müyüm ben de? Buradan gidelim. Okay, let's go. Oh. Kırılmaz cammış. Öyle yazıyor. Oh. Oh. Dostum senin halin. Neyse acını dindireceğim. Sonra bunu da dindireceğim. Evet. Ne var ne yok her şeyi indireceğim. İndireceğim, dindireceğim. Burada ne var ya? Garip garip şeyler. Aa. Acını dindireyim. Tamam. Oh. Ya arkadaşlar bu arada oyunu oynadım. Az bir şey oynamıştım. Bu yüzden de az bir şey biliyorum ne olacağını. Ama çok az oynadım. Yani çok ben de bilmiyorum. Açılacak mısın?
The administrator
Ha şurada. Allah belanı vermesin ya. Holy fuck. Evet ben bunları biliyorum. Gel buraya. Ne oluyor lan?
Ya mermi bitti bak. 17 tane kaldı. Ha sorun yok lan. Ama ben öldüreceğim. Niye? Çünkü bilmiyorum. Öldürmek hoş. Öldürmek tabii ki de hoş değil ama evet. Lanet olsun. Ananı kaç kaç kaç. Ananı. Öl. Amına kodumun çocuğu. Ne yapacaksın? Oh. Oh tamam. Güzel. Allah Allah. Ananı. Amına kodum çocukları size ha. Profesör. Hepsi senin yüzünden ya. Beni buraya niye çağırdınız oğlum? Ananı sikeyim. Bak burayı bilmiyordum. Merhaba profesör. Kes lan. Oh. Hadi gidelim. Şimdi şurası açılıyor. Muş. Artık buna vursam patlamam herhalde. Ama şöyle bir şey yapacağım. Okay. Okay. Nereye gidiyorum tam olarak? Oo. Burayı nasıl açabiliriz? Üstten gelebilecek bir havalandırma boşluğu falan. Şuraya sıksak yok. Şöyle bir şey yapacağım. Patlıyor mu bunlar? Yok. Ne yapacağım? Buraya giremiyoruz galiba. El bombası alamayacağım.
Ya da oraya oradaki herifi açtıracaktık. Biz onu vurduk, öldürdük. Yüksek ihtimalle öyle olacak. Bizim aptallığımız diyelim. Ne olsun. Demek ki herkesi öldürmemek lazımmış bu oyunda. Bir dahakine öyle yapacağım, evet. Az daha bir şey versene ya. Maldan versene bize. Ananı sikeyim, mal bitti. Ya öf. Az önce açılıyordu sanki burası ya. Buradan mı açılıyor? Yok. Evet. Hiç durmuyor ki. Garip garip şeyler yine devam ediyor. Ve bu garip. Amına koyayım. Can alacağım. Hı. Güzel. Devam. Okay guys. Buradan bir yere mi çıkıyoruz? Yeah. Yeah. Oh. What the fuck? Okay. <laughs> Tamam. Şey. Oo, burası karanlık. Nereye gidiyorum lan ben? Ananı sikeyim. Abi, abi. Abi. Kapan lan. Abi gebereceğiz. Abi, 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 abi. <coughs> <coughs> Ben de böyle biraz korkular olduğu için boğuluyordum bunun gerçekten de. Ay bok. Okay. Oh. Oh, oh. Oh. Öldüm. Aman tanrım. Kötü bir deneyimdi. Bilgisayarım tamam. Yani az önceki kadar sıcak değil. Güzel. Ne yapıyorum? Ananı sikeyim, gidiyor. Dur dur dur. Abi. Abi öldük. Öldük öldük. Yine öldük ya. <coughs> Abi. Olmaz, olmaz olsun ya. Tamam. Şöyle gidelim. Ananı sikeyim. Aa. Tamam.
<laughs> Aşağı düştü geri zekalı. Tamam mal. Ananı sikeyim. Abi ödüm patladı. Bu sefer yaşayacağım en azından. Tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ah, merdiven. Merdiven. Ah, can, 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 can. Amına kodum evladım. Ha öyle mi? Ananı sikeyim, silahım yok. Ya abi ya. Silah gitti değil mi? Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ananı sikeyim. Parkur time. Ananı sikeyim. Ben küfür etmem normalde de bu kadar. Korktum üst üste. Ordu çağırdı herif ya. Buradan mı? Aynen. Abi şaka mısın sen ya? Aa. <laughs> Ciddi olamazsın ya. Ya. Ha iyi tamam, buradan aldı, tamam. Olayı biliyoruz zaten, nereden nereye çıkacağımızı da biliyoruz. Tamam. Orası düşmedi lan, garip. Ya. Tamam, bu sefer olacak. Şöyle bir şey yapabilir miyim? <laughs> Tabii ki de hayır. Tamam, bu sefer yaptık, durun durun. Hop. Hop hadi bir şey yapıştı mı az önce şuraya? Lanet olsun, o yere de düşmeyeceğim artık, yeter ya. Hah. Hah, lanet olsun. Ay lanet olsun ya, şükürler olsun. Ay ananı. Bana can ver, tamam mı? Bana can ver dedim, düşman değil. Bu ne? Nesin lan sen? Kafasız dinozor. Aa can. Can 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 can. Oh, iyi geldi iyi. Ama karşıdaki ne? Çirkin şey. Aa. Aa.
At bakayım bana. Oo! Vuruyor. Dur dur. Ona hemen speed bir atak yapmamız lazım. Şöyle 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 şöyle. Ama hızlı. Bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Ama bulaşılmaz diye düşünüyorum. Amına kodumun hayvanı. Aa. Aa siktir. Abi adam bizi stunladı ya, böyle sersemletti, sağa sola attı bizi. Açıl açıl açıl. Burası niye kapanıyor ki? Açık kalsın ya. Abi şu kafaya bak. Bu farklı bir gezegen olsa gerek. Öyleydi zaten hikayesi de değil mi? Paralel evrenlerden gelen yaratıklar mı ne? Yani. Ha, tamam. Ha, parkur zamanı. Tamam. Hop. Oo, sallanıyor bak ha. Ananı Ya küfür tabii ki de etmemek lazım da. Abi cidden gerçek hayattaymış gibi sallanıyor. Bir de ben buna bir W'ye bir basıyorum kayıyor bak bak şu hıza bak. Aynen. Bak görüyor musun abi, çok hızlı lan karakter. Bu hiç iyi bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil. Belki de iyi bir şey, bilmiyorum. Bak. Gördün mü şu şeye? Gerçi shift denen bir şey var geldi. Ananı sikeyim dur. Heyecan yapıyorum ya. Ya <laughs> burası en zor bölüm. Tekte yapayım lan. Tekte demeyeyim de hani bu direkt yapayım abi. Çünkü olay kafada bitiyor, anladınız mı? Ben anladım az önce olayın neyde yattığını. Şuna şuna geliyorsun. Sonra şuna zıplıyorsun. Sonra şuna yürüyorsun. Şuraya yürüyorsun. Çünkü koşmana gerek yok. W'ye bir bassan koşuyor zaten buna uçar. Bu kadar. Ama panik yaptım mı altıma sıçtım açıkçası şimdi az önce. Yukarıya. Okay. Açıl. O. O. Ne oluyor lan? Bu. Tamam. Bir sorun yok. Devam ediyoruz. Evet. Açıl bakalım. Ya, okey. Ofis kompleksi. Hazır yeni bölümü geçmişken biz de bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde yakın zamanda atarım. The fuck? Oh. Oh evet. Biz bu bölümü burada bitirelim. Diğerki bölümde yarın falan gelir herhalde. İyi günler.